Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle French toast yapacağız. Bunu da Sevenlex'te yapacağız. Ben Sevenlex'i 3 kademede ısıttım önceden. Hemen malzemeleri saymak istiyorum size. 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 6 dilim tost ekmeği, birazcık daha fazla da yapabilirsiniz. Bir miktar yaban mersini, 1 çay kaşığı toz tarçın ve 20 gram kadar tereyağım var. Hemen şöyle Sevenlex'in kapağını açıyorum. O arada malzemelerimi bir tabağın içerisine döküp karıştırıyorum. Yumurtaları güzelce çırpıyorum. Sütü yavaş yavaş içerisine ekliyorum. Yumurta ve sütü bu şekilde karıştırdıktan sonra tarçını ilave ediyoruz. Bir miktar daha karıştırıyorum. Bu şekilde. Şöyle bir parça tereyağını Sevenlex'in üzerine bırakıyoruz. Bu tereyağı tamamen lezzet vermesi için sütlü karışımımızın içerisine tost ekmeklerini buluyorum. Bu şekilde. Ve Sevenlex'in üzerine bırakıyorum. Tost ekmeklerini Sevenlex'e bıraktıktan sonra şöyle bir miktar hazırlamış olduğumuz süt ve yumurta karışımından üzerlerine gezdiriyorum. Sevenlex'in kapağını kapatıp 4-5 dakika pişmeye bırakıyorum. French toastlarımız pişti. Şöyle muhteşem gözüküyorlar. Hemen servis tabağıma alıyorum. Üzerlerine bir miktar pudra şekeri ve tarçın dökerek meyvelerle süsleyip servis ediyoruz. Sevenlex'te hazırlamış olduğumuz French tostumuz hazır. Herkese afiyet olsun.